Uzak. Uzanır geceler ah hüzüne, dolanır uykudan sabaha. Günler geçiyor, bana her şey uzak. Dökülür yeni bir yaprak daha, vururken yüzüme sonbahar. Ya da de ya da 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 da, ya da de ya da da, ya da de ya da da da, ya da de ya da da.
Hadi ne yapıyoruz?
Eve gideceğiz.
Abla, ne olur beni yalnız bırakmayın.
Hep beraber.
Hiç gerek yok Yaman Bey.
Ya rezervasyon yaptırdım anlamam. Hadi toparlanın. İsterseniz önce size gideriz, üstünüzü başınızı değiştirirsiniz. Sonra konvoy halinde kutlamaya.
Çok güzel olur Yaman Bey.
Oğuz.
İtiraz istemem gelin hanım, yürüyün arabalara. Hadi Ceyda. Oğuz, annenle kardeşine de söyle.
Bakarız.
Tamam.
Rezervasyon yaptırmış, ne yapalım? Gitmesek ayıp olur.
Abla, anne, o zaman siz de gelin lütfen.
Babam evde yalnız biliyorsun. Ama siz gidin Şevket.
Annemleri eve bırakmamız lazım.
Onları taksiye bindiririz Şevket. Olur değil mi anneciğim?
Tabii tabii. Siz gidin çocuğum.
Emrivaki yapıyorsun Ferhunde.
Leyla'yı yalnız mı bırakacağız Şevket? Aşk olsun.
Evet Şevket. Lütfen canım. Leyla'yı bugün yalnız bırakmayalım.
Oğuz. Allah mesut etsin yavrum.
Paraya ihtiyacınız var mı?
Yok sağ ol.
Yok çok şükür.
Alın bunu da yanınızda dursun.
İstemem abi.
Ya al dedim. Ay başında yine yatırırım bankaya, tamam mı?
Sağ ol evladım.
Üf, benim canım yemeğe memeye gitmek istemiyor.
Olur mu öyle şey? Kardeşinin düğün yemeği bu, ayıp.
Sen de gel o zaman.
Benim ne işim var?
Git tabii. Leyla'nın da hoşuna gider.
Anne, ne yapayım?
İstiyorsan git yavrum. Ben de Hayriye teyzenlerle dönerim.
Leyla. Annemler gidiyor.
Allah mesut etsin yavrum. Allah mutlu etsin.
Sağ olun.
Mutluluklar.
Hoşça kalın.
Gidiyor musunuz?
Evet.
Tanıştığımıza çok memnun oldum.
Bize de gelin.
İyi günler.
İnşallah.
Hadi kızım, Allah'a ısmarladık.
Hoşça kalın.
Allah'a
Tanıştığımıza
Güle güle.
ısmarladık.
çok memnun oldum.
Güle güle kızım. Güle güle canım.
İyi günler.
Hadi arabalara.
Şevket, biz Necla ile Sedef'i alırız. Seni de taksiye bindiririz.
Biz kendimiz bineriz.
Ben de Leyla ablamlarla gideceğim.
Biz seninle sonra özel olarak gideceğiz Ayşe'cim. Şimdi kalabalık curcuna boş ver.
Ben de gideceğim, bana ne?
Bak, al çiçeğim senin olsun.
Ayşe, al bu şeker sepetini sen taşı yavrum. Ben tutamıyorum, yardım et.
Sen de kalmaya geleceğim.
Tamam.
Hadi Leyla, Yaman Beyler bekliyor.
Beklesinler.
Hadi.
Evladım, yavrum. Allah bahtını açık etsin yavrum.
Anneciğim.
Ne olur kendine dikkat et kızım. Sık sık ara olur mu?
Babam benim için öpün. Ona çok iyi bakın, olur mu?
Sakın kendini ezdirme, tamam mı? Sen çok değerlisin. Bunu hiçbir zaman unutma.
Ablacığım.
Allah'a emanet ol yavrum, hadi. Canım. Gel.
Oo Kaymakam Bey, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nerede bizim nikah şekerlerimiz? Ya bak nasıl şaşırdın. Duymayacağımızı mı zannettin?
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun.
Aşk olsun. Kızını evlendiriyorsun da bizi davet etmiyorsun. Alındık vallahi.
Ya rahat bırakın adamcağızı. Nikahtan çıkmış buraya gelmiş. Daha ne istiyorsun? Lütfen Ali Rıza Bey, buyurun oturun.
Otur otur, şaka yapıyoruz. <laughs> Allah mesut etsin.
Allah mesut etsin.
Sağ ol.
Oğlum çaylar benden.
Teşekkürler.
Hiç haberimiz olmadı. Ne zaman tanıştılar da ne zaman evlendiler böyle apar topar.
Gençler malum, aceleci oluyorlar. Hepsi öyle.
İyi bari seni nikaha çağırmışlar. Haber vermeden evlenenler de var. <laughs>
Gitti işte. Gitti Leyla'mız.
Ağlama Hayriye Hanım. Sen böyle yaparsan Ali Rıza Bey daha çok üzülür.
Oo, ne bu böyle? Ay cenaze konvoyu mu düğün konvoyu mu belli değil.
Ferhunde.
Ay ne olur böyle yapmayın. Necla siz de. Ne oluyoruz ya? Yüzünüzden düşen bin parça. Neşelenin biraz canım, ayıp.
Böyle iyi mi?
Nereden çıkardın şu yemeği anlamadım ki.
Ne oluyor sana Ceyda ya? Sabahtan beri bu ne surat?
Saçmalama. Ne var bu suratında ya?
Sanki kız tarafısın ha. Zorla verdin kızı Oğuz'a.
Ay aman ya.
Bu kadın ne yüzle bu eve girecek?
Leyla, lütfen yapma hayatım.
Sakın beni oyununuza alet etmeyin. Sakın.
Sevgilim.
Leyla'ya yardım edelim.
Dikkat et Necla. Pislenecek.
Ben tutuyorum hayatım.
Oh. Hadi gel bir çay içelim.
Gelmeyeyim şimdi. Ali Rıza Bey'le konuşursunuz falan.
Ben de onun için söylüyorum ya zaten. Hadi gel baş başa kalmayalım. Havamız değişsin biraz. Kaldıramayacağım.
Peki.
Ev çok güzelmiş. Hem de dubleks.
Ya çok güzelmiş.
Durun durun. Gelini kucaklayacaksın oğlum. Eşiği atlatacaksın. Öyle olmaz.
Gel.
Boş ver.
Evine hoş geldin Leyla.
İçeride biri mi var? İçeride Necla mı var yoksa?
Saçmalama, ne Necla'sı?
Çekil!
Leyla!
Necla!
Leyla gel buraya. Leyla! Leyla dur!
Ceyda Hanım.
Merhaba canım.
İçin rahat etti mi ha? Gördüğüne ikna oldun mu? Sana dışarıda bekle dedim. Hadi konuş bakalım şimdi, ne konuşacaksın?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.